Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Borsa İstanbul'da 3 hisse senedine önleyici tedbir kararı çıktı. Açıklandı. İlk hisse senedimize baktığımız zaman Beşiktaş Futbol. İkinci hisse senedimiz ise EYG Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu iki hisse senedinde birinci ayın 24'ü 2023 tarihinden ikinci ayın 23'ü 2023 tarihine kadar açığa satışa ve kredili işlemlere konu edilmeyecek. Üçüncü ve son hisse senedimiz ise Flap Kongre. Flap Kongre paylarında da birinci ayın 24'ü 2023 tarihinden ikinci ayın 23'ü 2023 tarihine kadar brüt takas uygulanacak. Ayrıca bu hisse senedinde hala hazırda bulunmakta olan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında açığa satış ve kredi işlemi yasağı tedbiri bulunmakta ve brüt takas tedbiri uygulandığı sürece bu tedbirler de devam edecek, bilginiz olsun. İncelemek isterseniz Kabartma platformundan detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.